Duygusal iyileşme sürecinde sabırlı olmak zaman ve pratik gerektiren bir beceridir. İşte bu süreçte daha sabırlı olmanıza yardımcı olabilecek bazı stratejiler. Kendinize karşı nazik olun. İyileşme sürecinde kendinize karşı nazik ve anlayışlı olmanız oldukça önemlidir. Herkesin iyileşme hızı farklıdır ve bu süreçte kendinize zaman tanımak önemlidir. Gerçekçi hedefler belirleyin. Küçük ve ulaşılabilir hedefleriniz olsun. İlerlemenizi görmenize ve motivasyonunuzu korumanıza yardımcı olacaktır. Büyük hedefler yerine küçük adımlarla ilerlemek ayrıca daha yönetilebilir olacaktır. Mindfulness ve meditasyon egzersizleri yapabilirsiniz. Ya da gün içerisinde bazı anda kalma, odaklanma aralıkları kendinize verebilirsiniz. Bu durum sabrınızı daha çok arttırmanıza ve stresle başa çıkmanıza, daha sakin bir insan olmanıza yardımcı olur. Destek alın. Aile, arkadaş veya bir terapistten destek alın. Duygusal iyileşme sürecinde sabırlı olmanıza yardımcı olacak önemli araçlardır. Destek almak yalnız hissetmenizi engeller ve süreci daha yönetilebilir kılar. Kendinize bakım yapın. Kendinize bakım yapmak, kendinize zaman ayırmaktır. Dinlenmek ve sevdiğiniz aktiviteleri yapmak sabrınızı daha çok arttırır. Düzenli uyku, sağlıklı beslenme ve yeterli su tüketimi de genel iyilik halinizi destekler. Olumlu düşünme. Olumlu düşünme ve kendinize olumlu telkinlerde bulunma sabrınızı arttırabilir. Zor zamanlarda bile olumlu bir bakış açısı geliştirmek bu zor süreci daha kolay atlatmamızı sağlar. Ayrıca umudumuzu yeniden ortaya çıkarır ve umutlu olduğumuzda daha kolay başa çıkabiliriz. Günlük tutma, duygularımızı ve ilerlememizi yazmak süreci daha iyi anlamamıza ve sabırlı olmamıza yardımcı olabilir. Günlük tutmak duygusal iyileşme sürecinde önemli bir araçtır. Bu stratejiler duygusal iyileşme sürecinde sabırlı olmamıza yardımcı olabilir. Unutmayın, iyileşme bir yolculuktur ve her adım önemlidir. Sevgiler.